Dizi part bilmem kaç. <laughs> E, neyse e, benim dünyam sıfırlandı ve ben hani evimi <laughs> tekrardan böyle çok hayır spoiler verdim. Biraz çok kötü bir spoiler verdim. Neyse. Arkadaşlar vereyim bir dakika spoilerımı ya. Zaten spoilerımı şöyle veriyorum. Burası Emre ve neydi ya? Heh, Mira'nın odası. Şöyle şuradan da anlıyorsunuzdur. Neyse diziye geçelim. Ve kızın odasını yani bu, bu yer yaptım artık. Yani bu yer olacak kızın odası. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Artık bu benim şahsi karakterim. Diğeri benim şahsi karakterim değil. Bu benim şahsi karakterim. Yani ben dizide oynuyorum yani. Bu da e, yeni kedim ismi Mia. Bunun ismi Mia. Yani bu da dizide olacak ve dizimin senaryosunu böyle birazcık daha yazdım ve uzattım. Gerçekten çok güzel bir dizi olacak. Neyse ben çok uzattım, geçelim. Bir de bazı karakterlerde dünyam sıfırlandığı için, yani karakterlerimin sıfırlandığı için değişiklik olabilir. Kusuruma bakmayın. Ben kıyafet topluyorum da en son bunlara böyle kıyafetleri giydirip işte şey yapıyorum. Kendi tasarladığım kıyafetleri giydiriyorum sonra. Bu da anne, bunu çıkartayım. Şimdi Berk'te çilini kaldırdım. Yani erkeklerin hepsinde çili kaldırdım. Ve bazı karakterler değişiklikler var. Değişiklikler var. Yani siz onları aldırış etmeyin. Neyse geçelim artık. Neyse aman boş ver, hadi sen git. Ay, akşam da en son değil mi? Sen git uyu, çok uykun gelmiştir. Sen, sen çok yoruldun. Bunun en son pijaması var olabilir arkadaşlar ama çoğu dünya sıfırlandığı için. Niye parlıyor ya? Akşam olduğu için mi parlıyor? Evet. Bu ışık yüzünden parlıyor. Parlarsa parlasın bana ne? He, bundan bun, şunu bun, bunlardan bir şeyden parlıyor. Ha, tamam oldu. Hadi sen git uyu. Tamam aşkım. Gerçekten çok yoruldum. Ne giysem acaba? Ay pijama olarak ne giysem? Bunu giyeyim ama. Giydim işte bir tanesini. Uyuyayım artık da ben şu telefonumun alarmını kurayım. Telefonu buraya koyayım. Bunu da bunun yanına koyalım. Ay. Arkadaşlar yarın okul yok. Tamam, okey. Yarın okul yok gibi düşünün. Ama yarın okul yok zaten. Azıcık telefona baksam ne olur ki? Neyse bakayım azıcık telefona. Kulaklığıyla telefona bakıyor işte şu an. Ay. Bakabilirse kulaklığını takıp. İyi geceler kızım. İyi geceler baba.
Hadi sen de uyu artık Berk. Tamam. Emre abi. Tamam hadi uyu artık. Ben de gerçekten artık uyuyayım. Çok geç oldu. Saat bir buçuk. Pijama olarak bunu giyeyim bugün. Uyuyayım artık. Ben de uyuyayım artık. Vallahi Mina'yı bek- Mira'yı bekleyemeyeceğim. Kadın zaten hamile. Beklemeyeyim. Uyuyayım ben artık. Şunu şöyle. Bebeğim olacak. İsmini de ne koyayım? İsmini ne koysak acaba? Aman da annesi hiç belli değil, uyu ya. Biberon falan da koymuş buraya. Neyse ben uyudum artık. Ben de uyuyayım artık. Uyumuş zaten. Emre de pijamamı giyeyim. Uyuyayım. Birazcık yakınlaştırayım ki gerçekçi olsun diye. Sabah olmuş. Gideyim üstümü değiştireyim. Yani geri değiştirelim işte. Oo, <laughs> bir şey yok arkadaşlar. Bir tane bir şey geldi. Bildirim geldi de bana. Ne giysem? Bunu giyeyim. Tam yeter bu kadar saçma, bunu giyeceğim yani. Gideyim de. Ay iki saatte çekmiyorum arkadaşlar. Bunu giymiş. Gideyim de. Bir dakika. Gideyim de uyandırayım. Şimdi böyle açıyı düzelttim. Git artık. Gitti. Snapchat bildirimi geldi. E, bu kulaklığıyla uyuyakalmış. Çıkartalım. İyi bari birazcık uyusun. Geç uyumuş büyük ihtimalle. Arkadaşlar bir dakika, öpüşme emojisi. Öpüşme emojisi yok yine. Bu arada arkadaşlar bir kaç haftadır dizi atmamamın, atmamamın sebebi e, arkadaşlar. Burada bu ben ama böyle gözüküyorum şu an. Zaten yüzüm gözüküyor. Dizi atmamamın sebebi tablet klibimde sorunlar vardı ama düzelttim sonra. O yüzden atam yani dizi. Bir de şöyle bir... Oy bismillahirrahmanirrahim. Bir de şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Ne kanalım? Kanalımın ismi TOCA BOCA DURU diye değiştireceğim galiba ben. Yani gerçek ismini kullanacağım. Gerçek ismimi seviyorum ama Maya ismini de sevdiğim için Maya ismini kullanıyordum. Ama gerçek ismimi seviyorum. O yüzden Yine her şey bitmedi. Bitti. Devam. Arkadaşlar neyse bunlar uyuyormuş da ama. Neyse uyusun azıcık daha. Uyu bakalım. Bu pijamasıyla uyumamış gibi düşünün. Of, tablet kalemini kapattım yanlışlıkla. Uyandırdım, çok özür dilerim. Önemli değil aşkım, zaten uyanmam gerekiyor. Bir şey, ben çok hastayım galiba. Parti var bugün ama. Aşkım duymadın mı Veli grubundaki şeyi? Neyi? İşte parti beş gün sonra ertelenmiş ya. Ha doğru, tamam, sen hasta. Sen doktora gidelim mi istiyor musun? Olur bu arada, çok üşütmüş gibi hissediyorum kendimi. Tamam gidelim istiyorsan şimdi. Tamam, annemle babama haber verelim diyeceğim de. Annemle babam bize bir şey söyleyecekmiş. Bana bir ara demişti. Ha. İyi tamam. Söyledikten sonra gidelim o zaman. Olur aşkım. Sen çık hadi aşağı in, ben üstümü değiştireceğim. Tamam hadi görüşürüz. Annemle babamı da uyandırsana sen. Tamam ay. Ben uyandırırım. Ben ne giysem? Her sabah ya da her gün şu ne giysem düşüncesine kapılmak istemiyorum. En iyisi bunu giyeyim. Bekleyeyim, oturayım ben şurada benden. Hemen ani geçiş. Gideyim uyandırayım. Anne baba. Anne baba bu beşik ne? Bu beşik ne? Oğlum öylesine aldık biz onu ya. Aynen aynen. Hadi çık biz üstümüzü değiştirelim. İyi tamam, ben sezmedim değil ama yani. Anne baba dedi değil mi buna? Anne bu yani beşik yani. Bu da biberon falan filan var. Ya bir gün olursa hadi ya. Allah Allah hadi git. İyi tamam. Bir şey diyeyim mi? Az daha anlıyordu ha. Aynen aşkım ya. Neyse gel üstümüzü değiştirip inelim aşağı. İnelim aşkım. Ay. Bu gider. Ne oldu aşkım, yüzünde böyle bir e, düşünce gibi bir şey var. Annem de ay annen ne Emre abinin odasında bir beşik vardı. Ne?
Acaba olabilir mi? Bence olabilir. Neyse hadi gel biz aşağı inelim. Kahvaltı yapacağız, yapacağız galiba zaten. Yok hayır, kahvaltı yapmayacağız. Seni aç karnına götürmemiz gerekiyor. Kan alacağız ya. Ha, doğru. Çıkalım o zaman biz ama bir şey söyleyecekler demiştim. O da doğru. Neyse aşağı inelim işte ya. Kız var ya iki saat konuştu yemin ederim. Duyuyorum seni. Dur annemle babamı bekleyelim bari. İyi tamam. Geldik. Hoş geldiniz. Dur Mi, Mia'yı da alacağım. Mia aşkım gel. Ay yiyeceğim ben bunu. Arkadaşlar bir dakika. Koy şunu artık şuraya. Burada çok tatlı bir hayvan. Bunlar da çok tatlı. Ama en tatlısı bu. Kara geceler üzerime titreyen. Bugün iki tane parça çekeceğim ve ikisini de peş peşe atacağım. Ay niye bu böyle bu kadar yakın? Arkadaşlar benim B on iki eksikliği şaka ama bu niye bu kadar yakın dedim. E biz hastaneye gideceğiz ama niye kızım? Ben galiba birazcık üşüttüm. Ay, e, üşüttüm. Mira teyze de. İyi tamam. Geçin bir oturun. Bir şey diyeceğiz size koltukta. Ay tamam. Ne diyeceksiniz? Of açı çok kötü oldu şu an. Bir dakika. Düzelteceğim. Ne diyeceksiniz? Kızım. Mia teyze hamile. Ne? Evet hamileyim. Benim, bizim yani benim üvey bir kardeşim mi olacak? Ona bakılırsa benim de üvey oluyor galiba. Yo. Üvey oluyor galiba. Evet bu arada üvey oluyor. İkimizin de üvey bir kardeşi olacak. Evet. Çok garip. Ha, bir de çocuklar çıkmadan sizi biriyle tanıştıracağım. Gelebilirsin Yiğit'ciğim. Geldim. Anne bu kim? Evet anne bu kim? Bu benim... Ay. Bu benim amcam. Ne saçmalıyorsun Emre abi? Yok yok amcasının çocuğu yani. Ben hiç görmedim. Kuzenim misin sen benim? Hı hı aynen. Tamam. Yani sizin okula yazdırdılar ailesi. Tamam bizi tanıştırmaya mı getirdiniz yani? Aynen öyle.
Arkadaşlar bilgi bunlar e, neydi ya? Emre ile birlikte bu ikisi konuşuyorlar. Ben bunu çektim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. İkisi konuşuyorlar ve hani onları ayırmak için bunu tutuyorlar. Anne yani biz dışarı çıkacağız artık tanıştığımıza göre memnun oldum. Ben de. Ben de memnun oldum. Elini uzatıyor bu. Yok. Tutamazsın. Orada bir kal öyle. Benimkini tutabilirsin ama. Memnun oldum. Yani her şey peş peşe geldi ama neyse, benim çok midem bulanıyor. Hadi gidelim. Tamam aşkım, hadi gidelim. <clears throat> Şimdi ayıp olmuyor mu ama yani. Olmuyor anne. Hadi gidelim aşkım. Gidelim. Bu part da buraya kadardı. Telefonumu şarj edip part, diğer partı belki yarın atabilirim ama bay bay.